Mutlu Sabahlar Uzgörü programıyla tekrar karşınızdayız. Evet, seçime son dört gün kaldı. Heyecan dorukta on dört Mayıs'ta e, Türkiye sandık başına gidecek ve on beş Mayıs'ta kaderini belirlemiş olacak aslında. Ve yurt dışındaki temsilciliklerde ise oy verme işlemleri tamamlandı. Şöyle rakamlara baktığımızda yetmiş üç ülkede yüz elli altı sandık kurulduğunu söyleyebiliriz. üç milyon dört yüz on altı bin seçmen yurt dışı temsilciliklerinde bir milyon altı yüz doksan bir beş yüz otuz bir kişi oyunu kullandı. Gümrük kapılarında ise yüz yirmi beş bin dört yüz yetmiş dokuz kişi, yani seçmen oyunu kullandığını söyleyebiliriz. Ve oy pusulaları da basımı tamamlandı. Seçime son dört gün kaldı. E, miting meydanları da e, ateşli diyebiliriz. E, seçmenler yine e, merak ediyorlar seçim sonuçlarının ne olacağını. Biz de yine alanında uzman bir isim olan gazeteci Bülent Aydemir'le bu konuyu konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza tekrar.
Merhaba Sibel, hoş bulduk.
Evet, hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Mutlu sabahlar diyelim sizin için de. E, yurt dışındaki temsilciliklerde oy verme işlemleri tamamlandı.
Hı hı.
E, şöyle geçen dönemlere baktığımız zaman nedir tablo? Biraz bunu konuşalım.
Şimdi tabii bu, bu, bu seçimde önceki seçimlere göre e, iktidar e, sandık sayısını arttırarak önemli bir açılım yaptı aslında.
Hı hı.
on beş yeni ülkede sandık kuruldu. Ve daha işte seçimlerin oy kullanma erken başladı orada ve e, ülkelerde bitti. Bazı ülkelerde işte dört günle sınırlandırıldı.
Hı hı.
Oradaki seçmen sayısına göre yapıldı. Bazı ülkelerde on üç gün boyunca oy kullanıldı. Gümrük kapılarında on dördüne kadar devam edecek. Erken başlayıp bitmesinin sebebi oyların fiziki olarak taşınması. Biliyorsunuz burada e, depolarda, özel korunaklı alanlarda mühürlü bir şekilde çuvallar kapatılmış şekilde e, saklanıyor ve e, sayım günü, yani seçim yapıldıktan sonra, bittikten sonra eş zamanlı sayım yapılıyor.
Evet. Hı hı.
E, buraya kadar herhangi anormal bir şey yok ama şöyle bir şey oldu.
Daha başlar başlamaz yurt dışından rekor katılım, işte çok yükseldi filan. Muhtemeldir ki bunu yapanlar, yani iyi bir şey aslında bu.
Hı hı.
Hani daha çok katılım olsun diye.
Evet, tabii ki.
on beş ülkede sandık sayısı artmış ve kurulan sandık sayısı geçen seçime göre yüzde elli oranında arttırıldı.
Hı hı.
Muhtemeldir ki bunu yapanlar katılımın yüksek olduğunu anlatmak için rekor rekor gibi analizler, yorumlar yayınlamaya başladılar.
Şimdi üç milyon kişiden bahsediliyor. üç milyon dört yüz on altı bin seçmenden bahsediliyor ama bir milyon e, sekiz yüzü sadece oy kullanmış.
üç milyon dört yüz on altı bin. bir milyon sekiz yüz on yedi bin.
sekiz yüz on yedi bin kişi, evet.
Şimdi bir artış var burada. Yani yüzde elli üçlük bir artış var.
Hı hı.
Bu son gelen rakam artık kapandı orada biliyorsunuz, şeyde sandıklarda oy kullanma bitti.
Hı hı. Hı hı.
bir milyon sekiz yüz on yedi bin on geçerli oy kullanılan, yüzde elli üç artış. Tamam, yüzde elli üç artış da geçen seçime bakıyoruz, iki bin on sekiz seçiminde yüzde elli katılım.
Hı hı.
Yani yüzde üçlük bir artış var. Ama neden kaynaklı bu? Sandık sayısındaki artıştan kaynaklı.
Evet.
Yani yüzde elli oranında sandık sayısı arttırılmış bir. İkincisi beş yüz bin yeni seçmen gelmiş, yurt dışı için söylüyorum.
Hı hı.
Geçen seçime göre. Yani seçmen sayısı da artmış.
Aslında düşük diyebiliriz oy kullanma sayısı geçen seçime göre.
E tabi yani şöyle normal. Yani bugüne kadar nasıl olmuşsa katılım, ilgi, alaka aynen öyle.
Hı hı. Evet.
Yani böyle olağanüstü gitti seçmen, Türkiye'deki atmosferi gördü filan, böyle bir yorum yapamayız.
Hı hı.
Şimdi gümrük kapılarında da devam edecek ya.
Evet.
Hani onu da göz önüne, göz önünde bulundurularak yüzde ikilik bir artış daha olmasını öngörüyoruz. yüzde elli beş ile kapatacak.
Yani temsilciliklerde kullanamayanlar gümrük kapıları, kapılarında bunu kullanabilecek.
Tabii yakınsa yani ya da Türkiye'ye gelecekse vatandaş, yani çünkü arabasına binecek, işte benzin yakacak, yakıt harcayacak, gelecek oraya, oyunu kullanacak.
Evet. Hı hı. Evet.
Ya da Türkiye'ye gelirken şu gümrük kapısında da oyumu kullanayım diyecek.
Hı hı.
Ama orada kullandıktan sonra gelip hani Türkiye'de de kullanayım, öyle bir şey yok. Sadece işte gümrükte.
Sanatçılar arasında Tarkan kullanmıştı oyunu.
Evet, evet. Yani bu, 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 bunun, bununla sınırlı. Bu bize bir sonuç vermez. Ben burada kimseyi hani karalamak ya da işte haksız çıktı demek için söylemiyorum.
Evet. Hı hı.
Buradan bize rekor katılım gibi bir şey, bir sonuç vermez bu.
Hı hı.
Normal bir katılım olmuş. Bugüne kadar nasıl davranıyorsa vatandaşımız yine öyle davranmış. Bu artış evet yüzde beşlik bir artış ama seçmen sayısı da artmış.
Evet.
Sandık sayısı da artmış. Teşvik edilmiş yurt dışında ki orada da olaylar yaşandı biliyorsun bazı yerlerde, Amsterdam'da filan istenmeyen şeyler yaşandı maalesef, üzücü olaylar.
Hı hı. Maalesef evet. Şimdi oy pusulaların basım işlemleri de tamamlandı. Şu an ekranda da görüyoruz.
Evet.
yüz beş santimdi bildiğim kadar ama bir metreye düşürüldü.
Hı hı. Şimdi evet.
Çünkü öyle bir basım yeri olmadığı söyleniyor.
Ee, şöyle Sibel, bu yazıyı ben kaleme aldım. Dünkü yazım.
Hı hı.
Ee, şimdi oy pusulasının uzunluğunu görüyorsunuz. Böyle kıvrılmış, sığmıyor. Böyle elinizde açtığınızda bir metre. Keşke burada olsaydı gösterseydik ama hani vatandaşlarımızın kafasında evet bir metrelik bir pusuladan bahsediyoruz.
Evet. Hı hı. Yani şöyle baktığımız zaman şu kadar bir, evet.
Böyle bu size verildiği zaman onu göreceksiniz.
Hı hı.
Şimdi burada kritik bazı hususlar var. Öncelikle şu yüz beş santim meselesini bir açıklayayım.
Hı hı.
Şimdi pusula şöyle basılıyor. Filigranlı kağıtlar var. Yüksek Seçim Kurulu belli dönemlerde bunu ithal ediyor. Seçim dönemlerinde daha fazla yapıyor. Genelde depoda hazırlıklı oluyor. Hatırlar mısınız? Geçen seçimde bir problem yaşanmıştı. Yani işte filigranlı kağıt temininde Hollanda'dan mı bir yerden, yurt dışından alınıyordu. Şimdi bir de Türkiye'deki bu kağıt fabrikalarının kapanması mevzu var ki o da hayati derecede önemli.
Evet.
Ona da belki başka bir programımızda değiniriz. Çünkü kağıdımızı yurt dışından ithal ediyoruz. Çok sıkıntılı bir şey.
Hı hı.
Bir de bu filigran meselesi zaten özel bir teknik, özel bir imalat gerektiriyor.
Hı hı.
Yüksek Seçim Kurulu'nun elinde böyle dev rulolar halinde filigranlı kağıtlar var. Bunlar seçimlere göre farklılık gösteriyor bunların rengi.
Evet.
Yani işte e, referandumda biliyorsun saman kağıt işte evet hayır, beyaz ve kahverengi. Hayır diyenler kahverengiye basıyor.
Hı hı.
Renk farkı var. İşte yerel seçimde mavi üzerine turuncu gibi böyle şeyleri var ve bunlar hepsi yasada belli. Yani kimse mevzuat dışına çıkıp ben kafama göre bir renk bastırayım diyemez. Bu seçimde her seçimin kategorizasyonları farklı. Burada ittifaklar var. İşte görüyoruz. Cumhur İttifakı, Millet İttifakı var. Bir de Yeşil Ata İttifakı var.
Ata İttifakı, hı.
Yeşil e, Sol Parti e, İttifakı var.
Emek ve Özgürlük İttifakı.
E, bunları Emek ve Özgürlük, haklısın.
Hı
Şimdi bunları sıraladığınız zaman yan yana koyuyorsunuz. O kutucukların da belli bir oranı var.
hı.
Onları da hani onları öyle kafanıza göre dur küçülteyim, daraltayım diyemiyorsunuz. Sıralıyorsunuz yüz beş santim.
Evet.
Yüksek Seçim Kurulu'nun topları geliyor, kağıt ruloları. E, polis kontrolünde, polis nezaretinde o kağıtlar, filigranlı kağıtlar. Ankara'da büyük bir matbaa, adını vermeyeyim de reklam olmasın.
Hı hı. Üç matbaada sanırım.
Bu Ankara'daki tek matbaa.
Evet.
Onu bir metre çapında kesiyor çünkü blok tabakalar halinde ve pusulanın eniyle beraber.
Hı hı.
Yani bu Cumhurbaşkanlığı pusulasını da Cumhurbaşkanlığı seçimi, onda bir sıkıntı yok. Dört aday var. Onun tam santimetresini bilmiyorum ama küçük o.
Hı hı.
Onu basabilir matbaalar. Onu basacak yetenekte matbaalar var. Ama büyük pusulayı basacak matbaa sıkıntılı. O toplar, filigranlı kağıtlar pusula boyutlarında kesiliyor. Burada iş bitmedi.
Hı hı.
Ondan sonra da üzerine logoların ve parti amblemlerinin basılması gerekiyor. Onun için de Ankara'daki matbaalara dağılıyor.
Yerel seçimlerde farklı bir teknik izleniyor. Yerel matbaalarla anlaşılıyor. Yerel matbaalar basıyor. Çünkü her ilde farklı işte adaylar, belediye meclis üyeleri olduğu için bunu merkezi kontrol etmek çok kolay değil. O yüzden Ankara'dan basılıyor. Yüksek Seçim Kurulu'nun kontrolünde. Ankara'da da bunu yapabilecek üç matbaa var. dört olsaydı dördüne de verilirdi. Onu söyleyeyim, onun altını çizeyim.
Hı hı.
Yani böyle ayrıcalıklı değil bunlar. Çünkü çok hızlı bir işlem, çok yüksek sayıda pusula basıyorsunuz. E bu işin ikinci turu var. Ona göre hazırlık yapmanız gerekiyor. İkinci turda aday, Cumhurbaşkanlığı adayı parlamento seçiminde sıkıntı yok.
Hı hı.
Cumhurbaşkanlığı adayları ikiye düşecek biliyorsunuz.
Her sandık için dört yüz oy pusulası mı?
Bu evet kanun.
Hı hı.
on seçmende olsa orada, yüz seçmende, iki yüz seçmende, üç yüz seçmende. Her sandığa dört yüz seçmen.
Fazla seçmen olsa, fazla seçmen olsa da yine
Hayır, fazla olursa ona göre basılır.
evet değil.
Fazla değil ama seçmenler seçmenler ona göre dağıtılıyor. Yani dört yüzü geçmeyecek şekilde üç yüz, üç yüz seksen.
Hı hı. Tamam.
Yani her sandığa e, böyle hani dört yüz elli sandığı, bu sandığın kapasitesi geniş, buna dört yüz elli verelim değil.
Hı hı.
dört yüz seçmeni geçemez.
Hı hı.
Pusula da ona göre basılıyor. Genelde üç yüz oluyor, üç yüz seksen oluyor.
Seçmen sayısı az olduğu zaman kalan pusulalar ne olacak?
Hiç sıkıntı yok. O pusulalar şöyle. Şimdi ilçe e, sandık kurulları gidip pusulaları teslim aldıktan sonra onu seçmen sayısına göre mühürlüyorlar, damgalıyorlar.
Hı hı.
Ellerinde damgaları var, yetkileri var.
Evet.
Bunların hepsi birer mahkeme Sibel.
Hı hı.
Yani e, sandık kurulu bir mahkeme, ilçe seçim kurulu bir mahkeme, il seçim kurulu bir mahkeme ve yüksek seçim kurulu en üstte. Bütün itirazlar kategorik bir şekilde en alttan en yukarıya kadar yapılıyor. Sandık kuruluna yapılıyor, olmazsa ilçe seçim kuruluna, olmazsa ile, olmazsa yüksek seçim kuruluna.
Hı hı.
Yani bu vatandaşlarımız zaten bunu öğrendi de hani işte son dönemde bu seçim güvenliği filan meseleleri var ya. Bu nedenle hani bu, bu kadar detaylı anlattım. Şimdi bu yüz beş santim meselesi teknik bir gereklilikten kaynaklanıyor. Alan daraltıldı, o aradaki boşluklar var ya, kutucukları daraltamıyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü mührün bir şeyi var biliyorsun, yuvarlak.
Evet.
Oraya mührü basıyorsunuz. Diyelim ki taşırdınız, başka bir ittifakın alanına girdi. Aynı ittifak içindeyse sıkıntı yok. O geçerli. Bunun da şeyleri var. Vatandaşlarımızın Yüksek Seçim Kurulu sitesine girip bakmalarında fayda var.
Hı hı.
Orada her şey net bir şekilde anlatılıyor. Burada şöyle bir risk olabilir. Çok yaklaştığı için ittifaklar birbirine taşırma riski olabilir. Bir de geçen seçimlerde, daha önceki seçimlerde e, mühür veriliyordu vatandaşa.
Hı hı.
O mührün dışarı taşması söz konusuydu. Şimdi stampa veriliyor.
Hı hı.
Bu stampayla e, siz mührü bastığınızda çok fazla çıkmaz ama katlamada dikkat etmeleri lazım.
Zaten belli yer. Evet.
Bu da geçerli sayılıyor, onu söyleyeyim. Eğer siz bir mühür bastınız, yanlış katladınız diye karşı tarafa geçti.
Hı.
Eğer çok belirgin değilse oyunuz geçerli sayılıyor ama şimdi tabii sandık kurullarının yetkinliği, bu konudaki eğitimlerini göz önünde bulundurarak vatandaşın oyunu dışa doğru katlaması, O mührün karşı tarafa çıkmamasına dikkat etmesi, filigranı kontrol etmesi, zarfta mühür var mı ki geçen seçimde biliyorsun e, mühürsüz oylar geçerli sayılmıştı.
Tabii riske atmamak gerekiyor da. Hı hı.
Çok büyük problemler yaşandı.
Evet.
Bunlara çok çok dikkat etmesi gerekiyor. Yani e, mühürsüz zarfları, bir de bu nokta meselesi var.
Hı hı.
Bilmiyorum onu soracak mısın?
Aynen. Tabii ki onu da konuşalım isterim. Zira bu yurt dışındaki bir oy pusulasında e, dikkati çekmişti. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın olduğu alanda sanırım bir nokta işareti vardı.
Hı hı. Evet.
E, geçerli mi sayılır, geçersiz mi sayılır şeklinde bir düşünceler, soru işaretleri oldu. Y S K sanırım bir inceleme başlattı bununla ilgili de. Neden kaynaklandı? Basım hatası mıydı yoksa bilerek mi yapılmıştı? Tabii o merak ediliyor.
Şimdi ne olursa olsun yani böyle bir cinlik şeytanın bile aklına gelmez.
Hı hı.
Ben onun hata olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ama hata da olsa kanun açık ve net. Pusulada bir işaret, kalemle biri işaret koydu. Ya da taşınırken orada kalem çarptı, bir yerde bir çizik oluştu.
Hı hı.
İtiraz edildiği zaman ya da tespit edildiği zaman oy, oy geçersiz.
O zaman biz o e, kabine girdiğimiz zaman oy pusulasını alıp bir inceleyeceğiz, değil mi? Bir hata var mı, sıkıntı var mı?
Tabii şimdi bu şöyle bir şey, yani sırada bekleyenler var, onların hukukunu da zedelememek lazım.
Evet.
Ama şöyle bir şey var, yani orada bir nokta konulmuş, çok cince bir şey.
Hı hı.
E, yani ben dediğim gibi ben kasıt olduğunu düşünmüyorum ama birisi çıktı itiraz etti. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kutucuğunun içinde o nokta.
Hı hı.
Diyelim ki ona mührü bastınız, o mühürden zaten görünmeyecek. Mühür onun üzerine geliyor.
Evet.
Evet mührü.
Orada sıkıntı yok zaten.
Tabii ama diğer adaya bastığınız zaman ya işaretli burada şey vardı deyip itiraz edilebilir.
Hı hı.
Yüksek Seçim Kurulu da bunu gündemine aldı. Ben bunu da eleştirmiştim daha önceki bir yayınımda.
Hı hı.
Neden bugüne kadar bir açıklama yapmadı? Çıkıp Yüksek Seçim Kurulu şunu diyecektir muhtemelen. Bunları inceledik. Evet, bazı pusulalarda böyle nokta işareti var. Biz bunları işa- kasıtlı işaretleme olarak görmeyeceğiz diyebilir. Ama şöyle de bir şey var. Hani hep böyle komplo teorisyeni olduk ya, bunu biz yapmadık çünkü <laughs> siyasiler sağ olsunlar böyle sürekli komplo teorileri, işte seçime müdahale edilecek filan, bunlar havada uçuşuyor.
Hı hı.
Çok da haksız sayılmaz çünkü herkes bu seçimi kritik bir seçim olarak görüyor. Ee, bununla ilgili kafalarda kuşku bırakmayacak nitelikte bir karar alması lazım. Ya bu pusulaları toplatır, varsa bir kontrol eder.
Evet.
Şimdi bir de öyle büyük bir organizasyondan bahsediyoruz ki yüz yetmiş milyon pusuladan bahsediyoruz toplamda basılacak.
Hı.
Yani seçmen sayısı işte altmış dört milyon. Ee, bunun iki pusula basılıyor.
Evet.
İşte yüz yirmi beş milyon, yüz elli milyon bildiğim kadarıyla e, ilk seçim için pusula basılacak.
Hı hı.
Seçmen sayısının üzerinde basılıyor bir de. E, işte en son Yüksek Seçim Kurulu'nun ihalesi iki yüz seksen altı milyon, yanlış hatırlamıyorsam böyle bir ihale yapmıştı. Yani üç yüz milyona yakın toplamda basılma kapasitesi var.
Hı hı.
Ve şu ana kadar tabii hepsi basılmadı. Basım süreci devam ediyor. İkinci tur için ayrı bir, eğer seçim kalırsa ayrı bir prosedür işleyecek.
Hı hı.
Bu konularda netlik olması lazım. Zaten hani herkesin üzerinde uzlaştığı ya da kaygı duyduğu bir mesele var. Şimdi dışarısı da müdahil oldu. İşte dünya basınında da yer alıyor.
Evet. Hı hı. Orada da çok konuşulan konular var. O konulara da geleceğiz ama şimdi seçmenlerin merak ettiği bir konu daha seçmen kağıdı konusu.
Evet. Hı hı.
Yani illa elimizde olması gerekiyor mu? Yoksa E-Devlet üzerinden de zaten biz hangi okulda oy kullanacağımızı oradan görebiliyoruz. Götürmek zorunda mıyız gibisinden.
Değiliz.
Hı hı.
Değiliz. Şöyle, bu işin bir kuralı var. Zaten E-Devlet'e girip bakıp orada seçmen sandık kurulunuzu, nerede oy kullanacağınızı, hangi okulda bunu biliyorsunuz.
Hı hı.
Genelde en yakın mahallenize, oturduğunuz konuta en yakın yer, yer veriliyor.
Evet. Hı hı.
Ama şöyle bir şey var, işte deprem yaşandı, bir milyon altı yüz bin seçmen, seçmen oradan kaydını aldı ama başka yere götürmedi, hani oy kullanmıyor gözüküyor. Seçmen listelerinde hala orada görünüyor ama evi yıkılmış.
Hı hı.
Çok geçmiş olsun, e, vefat edenlere de Allah'tan rahmet diliyorum tekrar.
Amin.
O seçmenin taşınması bir ayrı bir problem.
Evet.
Oraya gitmeleri. Aynı zamanda büyük bir acı yaşıyorlar. Onun dışında hani partiler katılımı teşvik ediyorlar. Bu, bu seçimin katılımı yüksek olacağı ifade ediliyor. Bunların hepsini göz önünde bulundurduğumuzda herkes böyle hani çok istekli olmayabilir.
Hı hı.
Kimseyi de zorla oy kullanmaya götüremezsiniz. Bu bir vatandaşlık görevi, tamam zorunlu filan, işte kullanmayınca idari para cezası var filan.
Evet. Hı hı.
Ama bugüne kadar ben gittiğini görmedim.
Uygulanmadı, evet. Hı hı.
Ödendiğini görmedim. Bu seç, herkes girip E-Devlet'ten sandık numarasını öğrenmemiş olabilir. Onun için seçmen bilgi kağıtları gönderiliyor. Hala gitmeyenler var.
Hı hı.
Benimki geldi mesela, bilmiyorum senin geldi mi?
Evet, bizde de geldi.
O olmasa da oy kullanabilirsiniz ama seçmen olduğunuzu, o sandıkta oy kullanacağınızı ispatlamanız lazım. Kimlik kartı, sürücü belgesi ya da pasaport ya da kimlik kartınızı gösterir, kimlik niteliğinde olan, yani vatandaşlık numaranızı gösterir, kimlik niteliğinde olan bir belge olması lazım yanınızda.
Evet. Hı hı.
E, aksi durumda gidip okulda sandık arayacaksınız. Bir okulda bir tane sandık yok ki.
Doğru.
İşte zaman kaybedeceksiniz, sandık kurulunu uğraştırmış olacaksınız.
Bir kalabalık oluşacak orada ister istemez.
Orada bir yoğunluk oluşacak. Halbuki sandığınızı biliyorsanız nokta atışı, üçüncü kat, işte şu nolu sandık.
Hı hı.
Tak gidip oyunuzu kullanacaksınız. Bu seçim için daha önce o, o seçmen bilgi kağıtları eğer varsa yanınızda sandık kuruluna bırakılıyordu.
Hı hı.
Küçük bir detay gibi görünüyor ama bence önemli. İkinci turda da aynı bilgi kağıdı kullanılacağı için Ee, bir kafa karışıklığı olmasın diye o bilgi kağıtları geri verilecek oy kullanıldıktan sonra size.
Saklanması gerekiyor. Hı hı.
Ve ikinci tur olursa aynı sandıkta, aynı numarada, aynı sıra numarasında oyunuzu kullanacaksınız.
Hı hı. Şimdi bir anket vardı ama hani onu üstüne çok fazla durmak istemiyorum açıkçası. Oldu ki şöyle ilk turda seçimi Kılıçdaroğlu küçük bir farkla kazandı diyelim. Ne olacak o zaman? on beş Mayıs'ta neler göreceğiz, neler yaşayacağız?
Şimdi e, bu, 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 bu biraz tabii te, hem teknik bir yorum hem siyasi bir yorum gerektiriyor.
Evet.
Yani iki aday için de geçerli Sibel.
Hı hı.
Yani Sayın Cumhurbaşkanı da, Sayın Kılıçdaroğlu da.
Şimdi ikinci tura kalırsak diye bahsettik ama.
Evet.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir şey var. Herkes bu seçime olağanüstü odaklanmış. İşte istenmeyen olaylar yaşandı. Münferit ama bir tarafta devlet gücünü e, kullanan adaylar, işte bakanlar aday, seçim yasakları başladı.
Hı hı. Hı hı.
Seçim yasağı şu demek aslında. Seçim yasağı devlet mekanizmasını ve devlet gücünü, ekonomik imkanlarını kullanmama demek. Yasak devlet için yasak. Yani devlet derken milletvekilleri için, bakanlar için, danışmanlar için.
Hı hı.
Siz oraya giderken devletin danışmanını bile yanınıza götüremezsiniz.
Evet.
Kendiniz parasını ödersiniz, danışman ihtiyacınız varsa tutarsınız.
Hı hı.
Otomobil, uçak, işte helikopter neyse bunları kullanamazsınız. Yasak. Çünkü seçim bu. Eşitsizlik oluşturur. Bu yasaklar bu demek. Diğer taraftan seçim yasağı yanlış algılanıyor. Siyasi partiler için tabii ki suç işlemekten bahsetmiyorum. Sınırsız özgürlük demek. Yani propaganda özgürlüğü demek. Gidip esnaf ziyareti yaparsınız. Gidip bir yerde vatandaşla konuşursunuz, sohbet edersiniz. Geldi kalabalık toplandı. Trafiği aksatmamak ya da başka bir hukuku zedelememek koşuluyla orada propaganda yaparsınız. Ama bu böyle algılanmıyor, işte izin alınması gerekiyormuş gibi sanki. Ya seçim süreci on gün ve sonuna kadar artık son propaganda sıkışmış ve hızlı bir seçime gidiyoruz biz.
Evet.
Yani propaganda sürecinin dar olduğu bir seçime gidiyoruz.
Hı hı.
İşte deprem, Ramazan bayramı, seçimin öne alınması birçok nedenle.
Hı hı.
O yüzden bu yaşanan olayların yani yine siyaseten kullanıldığını düşünüyorum ben. Ee, işte burada Erzurum'da bir taş atma olayı oldu Ekrem İmamoğlu'na.
Evet.
Ee, işte Sakarya'da Sayın Kılıçdaroğlu'na bir taş atma.
Hı hı.
Orada da bir e, ben affettim dedi. Yani herhangi bir şikayetim yok. Ama şöyle görüyorum, siyasetçiler bu seçimi bir hayat memat meselesi olarak görüyorlar.
Hı hı.
Evet, önemli bir seçim ama Türkiye inşallah daha uzun yıllar güzel seçimler yapacak, demokratik seçimler yapacak.
Doğru.
Biraz siyasetin tonu düşürmesinde fayda var.
Hı hı.
Şimdi sorunuza gelirsek.
Biliyorsun ki e, Devlet Bahçeli'nin de bir sözü vardı.
Hı.
Mermi konusu. E, Meral Akşener bu konu üzerinde de çok e, Sert tepki gösterdi diyebilirim.
Tabii. Hı hı.
Hatta gülerek biraz da o tepkisini gösterdi. Siz bu konuyla alakalı ne söylemek istersiniz? Yani açık açık bir tehdit mi vardı?
Tabii şimdi orada başladı. Ondan önce e, Binali Yıldırım'ın e, Genel Başkan Vekili, AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım'ın e, benzer sözleri vardı.
Hı hı.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun sözleri vardı.
Hı hı.
Yine Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum'un işte bu seçim eğer e, iktidar değişirse milli devlet e, çizgisi bozulmuş olur e, sözleri vardı. Dış darbedir sözü vardı ki Amerika'nın eski büyükelçisi İçişleri Bakanı'na cevap verdi.
Hı hı.
Hani niye darbe olsun? Ben dışarıdaki yorumları bir kenara bırakarak söylüyorum. Niye darbe olsun ki? Yani neden? Bunu vatandaşa net bir şekilde anlatmanız lazım. Yani seçime gidip hür iradesiyle oy kullanmayacak mı vatandaş?
Evet.
Geçen seçimde konuştuk. AK Parti iktidara geldiğinde biz ona Anadolu ihtilali diye manşetler atılmıştı. İşte o zaman Anadolu'nun, yani halkın isteği gerçekleşmişti de bugün niye gerçekleşmesin?
Hı hı.
Dış müdahale varsa siz ne yapıyorsunuz? Yani sizin eliniz armut toplamıyor herhalde. Siber saldırı mı var? Ya da başka bir şey mi kastediyorsunuz? Yani bütün dünya bir oldu da AK Parti'ye karşı mı geliyor? Peki o zaman Rusya'yı nereye koyacağız? Rusya ile e, hükümetin çok yakın ilişkileri var.
Hı hı.
Doğalgaz borçlarını öteliyor. İşte bazı destekler sağlıyor. İşte siz iktidar olanaklarıyla haklı olarak hani belki de başkası da olsa kullanır. Doğal, ücretsiz doğalgaz dağıtıyorsunuz. İşte sürekli artışlar yapıyorsunuz, zamlar yapıyorsunuz kamu çalışanlarına, işçiye.
Hı hı.
O zaman hani buna müdahale demeyeceğiz mi? Buna iktidar olanakları kullanılıyor demeyeceğiz mi? Bunun ben yanlış olduğunu düşünüyorum. Şöyle, halkın iradesi neyse herkes buna saygı göstermeli.
Hı hı.
Ama öyle bir noktaya getirildi ki seçim, varlık ve yokluk. Bu biterse her şey biter. Hayır, her şey bitmez. Seçimler devlet erkinin, iktidarın sınırlı süreli olarak bir partiye ya da bir kişiye, yeni sistem için söylüyorum, emanet edilmesidir. Vatandaş emaneti verir, yönetsen bu ülkeyi der. Bir sonraki seçimde görüşürüz der. Bakalım iyi mi yönettin, kötü mü? Bu kadar basit.
Evet.
Buna dar, evet dış müdahale varsa e, devletin kurumları var. Siber saldırılara karşı siz önlem almakla mükellefsiniz.
Hı hı.
Ama birileri sanki bunu böyle bir algı yaratıyor ve ben birçok kesimle konuşuyorum, bürokrasiyle filan. Herkes karşı tarafı suçluyor. Onlar mızıkçılık yapacak, onlar işte olay çıkaracak.
Hı hı.
Ya muhalefetin böyle bir gücü mü var? Ayrıca mızıkçılık çıkardı, elinizde belge bilgi var. Böyle gösteriyorsunuz işte. Diyorsunuz ki bak oylar, kullanılan oylar. Ama şöyle bir noktaya getiriliyor. Diyelim ki seçimde çok küçük kıl payı bir sonuçla bitti.
Evet, İstanbul seçimlerine örnek gösterecek olursak, yani öyle bir sonuçla karşılaşır mıyız? Bir tekrar edilme durumu olur mu? Olmaz mı?
Şimdi ben sonuç açıklamıyorum ama e, yasaklar nedeniyle, ama seçim kafa kafaya gidiyor, onu söyleyeyim.
Evet. Hı hı.
Bir adayın öne geçtiği söyleniyor.
Hı hı.
Diyelim ki elli nokta bir, elli nokta iki, elli nokta üç ile biri seçildi.
Hı hı.
İlk tur için söylüyorum. Bu seçim bitmez.
Evet.
İnanın.
Bunun birkaç ayağı var. İtirazlar kesinlikle olacaktır. İstanbul'da olmadı mı işte? Önce geçersiz oylar sayıldı, sonra işte Maltepe Kartal için itiraz edildi, baktılar olmadı, hiçbir şey olmasa bile kesin bir şeyler oldu.
Hı hı. Hı hı.
Trafoya kedi girdi, oraya bu girdi. Bunlar da aslında sistemin içinde olan şeyler. Ama bunu yaparken bir yandan da şartelleri kapatıp bir dış müdahaleyle ya da içeriden müdahaleyle. Yüksek Seçim Kurulu dijital veriler aktarıyor sonuçta.
Hı hı.
O açıklamazsa ıslak imzalı tutanaklar hiçbir anlamı taşımıyor. Çünkü Yüksek Seçim Kurulu tek yetkili. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bile yetkisiz. Ya işte bir müdahale oldu, sistem kilitlendi dediğiniz zaman işte o motivasyonla benim endişe ettiğim de o Sibel. O motivasyonla Allah korusun vatandaşımızı birileri sokağa dökmek isterse bunun çok yanlış olacağını düşünüyorum.
Evet.
Seçimin telafisi var.
Hı hı.
Hata oldu, tekrarlanır. İşte İstanbul'da gördük. on yedi bin fark oldu, sekiz yüz küsür bin fark, sekiz yüz otuz bin fark.
Hı hı.
Bunun da telafisi vardır herkes açısından ama insan canının, insan hayatının, bu ülkenin birlik beraberliğinin e, telafisi yok. O yüzden bence siyasiler oturup görüşmek mi gerekiyor?
Aynen öyle.
Görüşsünler. Oturup bir şapkalarını önlerine koysunlar. Böyle gergin açıklamalar yapmasınlar. Münferit olaylarda kamu gücünü elinde bulunduranlar anında müdahale etsinler.
Hı hı.
Önce hiçbir şey yok denildi. Sonra gözaltılar başladı. Bir kısmı bırakıldı, başkaları tutuklandı. O zaman niye o zaman hani bir şey yok dediniz? Bir şey yoksa bu tutuklamalar, bu gözaltılar niye? Ben bunun bu, bu konuda gerçekten uyarmak istiyorum.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Süremizin sonuna geldik. Zira bizden sonra da seçime doğru programı var.
Ne çabuk geçti değil mi? Ya aslında konuşacak çok konu var.
Evet. Çok konumuz vardı. Biz buradan bilgilendirmiş olduk aslında seçmenleri de nasıl oy kullanmaları gerektiğini söylemiş olduk. Tabii ki bu bilgiyle ilgili Y S K'nın sayfasında daha detaylı bilgi var. Oradan ulaşabilirler.
Tabii tabii nasıl kullanılacağına ilişkin oyların.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim Sibel. Görüşürüz.
Evet, Uzgörü programında bu hafta sonuna geldik. Bilgilendirici bir program oldu diyebiliriz ama daha detaylı bilgiye Y S K'nın sayfasından ulaşabilirsiniz diyelim. Bizden aktaracaklarımız bu kadar. Şimdilik hoşça kalın.